Kur'an'da baskının ve zulmün en koyu olduğu bir anda parlayan bir cesaret hikayesi var. İşte bugün tam da bu hikayenin kalbine kırkıncı sure olan Gafir yani Bağışlayan suresine dalıyoruz. Firavun'un kendi sarayında tek başına bütün bir sisteme kafa tutan o gizemli müminin inanılmaz öyküsüne birlikte tanıklık edeceğiz. Ve her şey işte bu soruyla başlıyor. Basit gibi görünen ama aslında ölümcül bir soru bu. Düşünsenize, gücün tam merkezindesiniz, Firavun'un sarayında ve bu sözler havada asılı kalıyor. İşte o an, her şeyin değiştiği an. Peki, bir insan nasıl olur da böyle bir cüreti gösterebilir? Bu cesaretin kaynağı ne? İşte bunu anlamak için önce sahnenin arkasına, yani hikayenin ilahi boyutuna bakmamız gerekiyor. Sure tam da buradan başlıyor, bize her şeyin sahibini, hem mutlak güç sahibi hem de sonsuz merhamet sahibi olan Allah'ı tanıtarak. Bakın, sure bize Allah'ın sıfatlarını hemen başta sıralıyor. Mutlak güç sahibi ve her şeyi bilen ama aynı zamanda günahı bağışlayan, tövbeyi kabul eden, diğer yandan azabı da çok çetin ve tabii lütuf sahibi. Yani ortada inanılmaz bir denge var. Bir yanda cezalandırıcı bir güç, diğer yanda kucaklayan bir merhamet. İşte bütün hikaye bu iki kutup arasındaki gerilim üzerine kurulu. Soru şu, Firavun bu sıfatlardan hangisiyle yüzleşecek, o mümin hangisine sığınacak? Ve bu ilahi destek öyle soyut bir kavram da değil. Bakın bize anlatılan şu, arşı taşıyan melekler bile, yani Allah'a en yakın varlıklar, yeryüzündeki inananlar için dua ediyor. Onların bağışlanması, korunması için. Bu bize Mısır'da yaşanan o küçük gibi görünen olayın aslında ne kadar büyük, evrensel bir mücadelenin parçası olduğunu gösteriyor. Sahne çok daha geniş aslında. Şimdi bu kozmik tablodan yeryüzüne, çatışmanın tam merkezine inelim. Yani Mısır'a. Gücün, kibrin ve zulmün adeta bir anıt gibi yükseldiği Firavun'un sarayına gidiyoruz. Ve sahneye Hazreti Musa çıkıyor. Elinde Allah'tan gelen apaçık kanıtlarla Mısır'ın o dönemki üçlü iktidar odağının karşısına dikiliyor. Firavun, veziri Haman ve zenginliğin sembolü Karun. Tepkileri ne oluyor dersiniz? Delillere bakmak, düşünmek falan yok. Anında yaftayı yapıştırıyorlar. Bu yalancı bir sihirbazdan başka bir şey değil. Yani gerçeği daha filizlenmeden kibirleriyle ezip geçiyorlar. İşte kibir sözlü aşağılamayla kalmıyor tabii. Hemen ardından kanlı bir fermana dönüşüyor. Firavun'un emri çok net. Onunla birlikte inananların erkek çocuklarını öldürün, kadınlarını ise sağ bırakın. Bu tam anlamıyla bir soykırım girişimi. Bir inancı daha doğmadan boğmak, gelecek nesilleri yok ederek umudu tamamen ortadan kaldırmak için tasarlanmış bir devlet terörü.
Peki böyle korkunç bir fermanı halkına nasıl satıyor? İşte propaganda burada devreye giriyor. Diyor ki, bırakın beni şu Musa'yı öldüreyim çünkü korkarım ki dininizi değiştirecek ya da memlekette kargaşa çıkaracak. Bakın Hazreti Musa'yı bir vatan haini, bir terörist, düzen bozan biri gibi gösteriyor. Kendi zulmünü devletin bekası perdesi arkasına saklayarak meşrulaştırmaya çalışıyor. Tanıdık bir taktik değil mi? Tam da işte bu en karanlık anda, zulmün zirve yaptığı, umutların tükendiği o anda en beklenmedik yerden bir ses yükseliyor. Ve bu ses hikayemizin asıl kahramanına ait. Şimdi sahneye o çıkıyor. Ve bu ses dışarıdan birine ait değil. Tam tersi, Firavun'un kendi halkından, kendi çevresinden biri. O güne kadar imanını bir sır gibi içinde saklamış bir adam öne atılıyor ve bütün o saray ahalisine meydan okuyor. İçeriden biri olması aldığı riski inanılmaz boyutlara taşıyor ve tabii ki sözlerinin etkisini de bir o kadar artırıyor. Ve bu adam konuşmaya başladığında resmen bir ikna dersi veriyor. O kadar zekice bir argüman kuruyor ki, adım adım ilerliyor. Birincisi akla sesleniyor. Diyor ki, bir durun düşürün. Eğer Musa yalan söylüyorsa zararı kendine. Ama ya doğruyu söylüyorsa o zaman onun uyardığı felaket sizin de başınıza gelecek. Mantıklı, değil mi? İkincisi, tarihe başvuruyor. Onlara geçmiş kavimlerin, Nuh'un, Ad'ın, Semud'un acı sonunu hatırlatıyor. Allah kullarına zulmetmez, siz kendi kendinize edersiniz diyor. Üçüncüsü, geleceğe yani ahirete dikkat çekiyor. Bu dünya hayatı gelip geçici bir keyiften ibaret, asıl kalıcı olan yer orası diyor. Ve dördüncü ve son adımda da doğrudan imana sesleniyor. Ben sizi her şeye gücü yeten bağışlayan Allah'a çağırıyorum, siz ise beni inkara çağırıyorsunuz. Gerçekten de muhteşem bir hitabet. Yani tablo aslında çok net. Ortada iki tane çağrı var, iki farklı yol. Bir tarafta o mümin adamın çağrısı var, kurtuluşa, tek olan Allah'a, sonsuz bir hayata ve alçak gönüllülüğe. Diğer tarafta ise Firavun'un çağrısı, ateşe, geçici bir saltanata, sahte ilahlara ve her şeyi yıkan o kibre. Seçim onların. Ve o mümin adam sözlerini tam bir teslimiyet ifadesiyle noktalıyor. Ben artık işimi Allah'a havale ediyorum. Şüphesiz ki Allah kullarını en iyi görendir. Yani diyor ki ben görevimi yaptım, gerçeği söyledim. Artık sonuç ne olursa olsun ben Allah'a güvendim. İşte bu imanın ve tevekkülün zirvesidir. Peki bu kadar cesur bir konuşmanın ardından ne oldu? Sarayın ortasında Firavun'a kafa tutmanın bir bedeli olmadı mı? Şimdi hikayenin sonuna, yani kaçınılmaz hesaplaşma anına geliyoruz. Cevap çok net ve kesin. Allah o mümini onların kurduğu bütün tuzaklardan, bütün şer planlarından korudu. Ona olan güveni en somut, en elle tutulur şekilde karşılığını buldu.
Firavun ve yandaşlarının sonu ise aşama aşama gelen korkunç bir felaket oldu. Üç aşamalı bir ceza. İlk olarak daha hayattayken bütün planları, bütün tuzakları başlarına yıkıldı. İkinci aşama öldükten sonra başladı. Ayette sabah akşam ateşe sunulurlar deniyor. Yani kabir hayatında azap devam ediyor. Ve üçüncü ve son aşama, kıyamet günü, oradaysa azabın en şiddetlisine atılacaklar. Yani kibirlerinin faturası zaman ilerledikçe katlanarak artan bir borca dönüşüyor. Ve böylece surenin en başında bize hatırlatılan o ilahi adalet tam olarak tecelli etmiş oldu. Ayetin de dediği gibi o gün hiç kimseye en ufak bir haksızlık yapılmaz. Allah hesabı çok çabuk görendir. Herkes hak ettiğini eksiksiz bir şekilde aldı. Peki, tüm bu anlatılanlardan çıkarmamız gereken ana ders ne? Surenin tekrar tekrar altını çizdiği o merkezi günah, kibir. Ama öyle sıradan bir gururdan bahsetmiyoruz. Sure, belirli bir tür kibri hedef alıyor. Ortada apaçık deliller varken, sırf içindeki o büyüklük taslama duygusu yüzünden gerçeği kabul etmeyi reddetme kibri. İşte Firavun'u ve halkını helak eden de tam olarak buydu. Sonuçta bu hikaye bize zamansız bir gerçeği hatırlatıyor. Allah kendisine güvenenleri korur ve kibirlenenleri eninde sonunda adaletiyle yüzleştirir. Hikaye böyle bitiyor ama bize bir soru bırakıyor. Binlerce yıl sonra bugün, acaba bizim de Firavun gibi, yok canım diyerek görmezden geldiğimiz, hakkında boş boş tartıştığımız Allah'ın ayetleri, işaretleri var mı? İşte bu soru sanırım hepimizin kendine sorması gereken bir soru.